Hatayspor'un kararı verilmişti. Gaziantep ne karar verirse versin futbol paydaşları olarak şunu karar verdik. Bu kulüplerin çekeceği her türlü mali yükü devletimizle, Spor Bakanlığımızla, gerekirse yayıncı kuruluşumuzla, federasyonumuzla, kulüplerimizle bizler göğüslemek durumundayız diye de aramızda konuştuk. Tabii ben Süper Lig kulüpleri diyorum. Başkanım işi çok daha zor. Alt liglerdeki bütün takımlar, hatta alt liglerde çok daha fazla takımı e, ilgilendiren bir durumla karşı karşıyayız. Bir de galiba ben atlamış olabilirim söylerken ama oynanmayan dört maç var.
Evet, söylemedik onu.
Pazartesiden üç, Pazartesiden üç maç, bir de Beşiktaş Antalya maçı var.
Beşiktaş Antalya maçı var.
Bunların da lig başlama tarihi şu an dört Mart diyoruz. Ondan üç beş gün önce bu maçları tamamlanarak ligi bıraktığımız yerden, yani haftaları kaydırmadan takvimi devam ettirmek.
Evet.
Tabii burada birkaç, belki iki, belki üç hafta içi maçı da eklenecek, eklenmek durumunda. Avrupa'da kalan takımlarımız ilerlerlerse ki inşallah ilerlerler, hepimiz ilerleriz. Tabii o da takvimsel olarak başka sıkıntıları da doğuracaktır ama o sıkıntı da yönetmesi güzel bir sıkıntı diyelim.